Долгий век моей звезды,
Evet, Kerim'le Krem'den herkese merhaba. Bir sürpriz yapalım dedik. Bir süredir eksik kalmıştık bu konuda. Şimdi tabii müzikle siyaseti biraz eşleştirmeye çalışacağız. Müzik üzerinden küresel siyaseti anlamaya çalışacağız. Rusya bu geçtiğimiz bu hafta sonu, bugün zaten pazar akşam geç saatlerde yapıyorum bu videoyu ben. Tabii nedir? Rusya küresel güneye, hani dış politikada böyle Rusya'ya döve döve tabiri caizse öğretilen o yumuşak güç politikaları üzerinden erişmeye, açılmaya çalışıyor. Bir anlamda Rusya bu Batı ile yaşadığı o gerilimden dolayı, Ukrayna'daki savaş dolayısıyla malum bir batı dışı dünyaya açılması söz konusuydu. Bununla ilgili olarak bu hafta sonu çok önemli bir uluslararası bir şarkı yarışması da düzenlendi. Intervidenie denir Rusça buna. Intervision anlamına geliyor. Uluslararası vizyon belki öyle çevrilebilir. 2025. Dolayısıyla bunun üzerinden Rusya'nın ne yapmaya çalıştığını, hani müzik üzerinden, hani müzik ruhun gıdasıdır, işte kalbe giden yoldur falan derler. Hani Rusya batı dışı dünyaya özellikle, belki de batıda da arada böyle aklına ve kalbine hitap ettiği ülkeler, topluluklar söz konusu olabilir. Putin Rusyası'nın bu anlamda hani onlara giden böyle onların aklına, midesine veya kalbine bir şekilde müzik yoluyla erişmeye çalışıyor. Dolayısıyla çok böyle farklı bir tonda bir yayın yapalım dedik bu sefer. Kerim ile Kremlin'e abone olun lütfen.
Müzik üzerinden evrensel barışı sağlamada bizlerin de katkısı olsun sizlerin emeğinizle. Lütfen beğeniyorsanız beğenme tuşuna basın, bildirimleri açıp paylaşın. Yine yorumlarınızı çok değerli görüşlerinizi, eleştirilerinizi de videonun altına yazarsanız sevinirim. Şimdi tabii olay nedir? Olay şu, işte bu Intervidenie 2025 yani yarışması, cumartesi akşam finali yapıldı bunun. Çok çok malum Eurovision falan çok çok konuşulur Türkiye'de. Ama nedir? Hani Rusların şeyi de bu. Yani bu anlamda. Tabii detaylara gelirsek aslında geçmişi bu Intervidenie denilen uluslararası şarkı yarışmasının yani Sovyetler dönemine, eskilere dayanıyor. Mesela 1965'ten 1980'lerin sonuna kadar bu tarz şarkı yarışmaları da düzenledi Rusya tarafı, Sovyet Rusyası. Tabii daha çok o dönemde nasıl diyelim eski Doğu bloku ülkeleri katılıyordu bu yarışmalara, şarkı yarışmasına. Sosyalist kampta yer alan ülkelerden bahsediyorum bu anlamda. Tabii öte yandan nedir? İşte mesela Sovyetler Birliği olsun, Çekoslovakya olsun, işte nedir Doğu Almanya, Küba, Bulgaristan gibi ülkeler daha çok katılıyor idi Sovyetler döneminde. Tabii Sovyetler yıkılınca 1994'ten Ukrayna'daki savaşa kadar 2022 yılına kadar da Rusya bu Eurovision şarkı yarışmalarına katılmaya başladı bir anlamda. Ama 2022 yılında savaş başladıktan hemen kısa bir süre sonrasında Rusya Eurovision şarkı yarışmasından da bu anlamda çıkarılmıştı, atılmıştı diyebiliriz. Hani sanatın da siyasetin bir anlamda emrine tabi olduğu, siyasete tabi olduğu dönemleri yaşıyoruz. Aslında belki her zaman böyleydi. Ancak hani nasıl diyelim daha fazla buna şahitlik ediyoruz. Bu açıdan bakıldığında tabii ben bir taraftan böyle ekrana getiriyorum bu hafta sonu yapılan şarkı yarışmasından nasıl diyelim kareleri. Bir anlamda hani hep öyle derler ya Türkiye'de Perinçek onu demişti. Yargı siyasetin hani köpeğidir diye söylemişti o. Bu anlamda hani tabii nedir evrensel değerler etrafında hani gelişmesi beklenen gereken diyelim veya sanatta, akademide, yani sporda zaman zaman yeri geliyor büyük ölçüde siyasetin tabiri caizse o köpeği olabiliyor. Bu açıdan tabii işin bu mesaj kısmını da ben bir anlamda vermiş olayım sizlere. Şimdi tabii nedir hani burada Rusya'nın Batı ile ilişkileri özellikle 2010'lardan sonra işte tekrardan gerilmeye başladığı için İşte 2014, 2008 Gürcistan'la savaş, 2014 Kırım'ın ilhakı şu bu falan. Intervidenie hani bu şarkı yarışması da Sovyetler dönemindeki tekrardan bir anlamda diriltilmeye başlandı, canlandırıldı. Bu açıdan tabii özellikle dediğim gibi Ekim 2014'te Kırım'ın ilhakı sonrasında Soçi'de düzenleneceği duyurulduydu. İlk Intervideniye şarkı yarışmasının elemeler falan da yapıldı. Ancak o dönemki yine siyasi konjonktür, muhtemelen katılım böyle üst düzeyde olmadığı için işte nedir iptal edildi. 2014'te yapılmadı ve en son Ukrayna'daki savaşla birlikte de bu da mesela Sovyetler dönemindeki o pul, yani Intervision pulu, yani Sovyetler dönemindeki o şarkı yarışmasından böyle gösteriliyor. Veya işte bir amblemi aynı şekilde Intervideniye'nin Sovyetler dönemine has. Tabii şunu demek isterim. 2023 yılında St. Petersburg'da orada Putin dedi ki 2025 yılında işte anca hazırlanırız, anca zaten millet bize gelmeye razı olurlar falan tarzında belki de nedir? 2025'te ilk Intervideniye'yi Moskova'da yapacağız dedi. Dolayısıyla bir canlandırılmaya çalışıldı ve bu yıl başında da Putin bu anlamda ilk kararnameyi imzaladı. Tabii arkasında devlet olduğu için bir açıdan başbakan yardımcısını atadı Putin bu anlamda. Sergey Kiriyenko'yu görevlendirdi. Kremlin Başkanlık İdaresi'nin birinci yardımcısı. Dolayısıyla hani böyle devlet de arkasında olunca dediğim gibi bu şarkı yarışması tekrardan Sovyet, yani 1980'lerin sonundan tekrar işte 30-35 yıl sonra tekrardan canlandırılmış olduğu bir açıdan bakıldığında tabii herkes merak ediyordu. Yani özür dilerim. Ne olacak? Başarılı geçecek mi? Geçmeyecek mi? Gelecekler mi? Gelmeyecekler mi falan? Neyse işte falan bu şekilde. Tabii bu işlerde hani Ruslar öyle derler. Yani Первый блин комом derler Ruslar. Yani ilk krep her zaman topak olur derler yani. Hani krep блин Rusya'da çok ulusal yani yemek menülerinden birisidir yani, öyle söyleyeyim. Yemeklerinden biridir. Daha önce detaylıca anlattığımı hatırlıyorum birkaç yıl öncesindeki Kerim'le Kremlin yayınlarında. Dolayısıyla hani böyle hani sütten, sudan, işte undan, yağ, çok yağ katılmaz bildiğim kadarıyla. Ne su falan bir şekilde böyle krep yapılır. Ruslar çokça yerler bunu. Ancak hani Первый блин комом dediği de hani ilk mücadele ilk başladığınız zaman bu topak olabilir. İlk krep topak olabilir. Ancak buna mücadeleye devam etmen lazım. Sabretmen lazım. Bir şekilde o günün sonunda bir başarıya ulaşır. Çok da lezzetli olur yani bilinler Rusların böyle meşhurdur. Aralarına işte şokolat koyarlar. Banan neydi işte çikolataydı, muzdu veya balla yerler. Peynir koyarlar, yumurta koyarlar. Yumurtayı daha çok Türkler koyar falan da. Neyse böyle çokça yaparsınız ilki topak olduktan sonra bir açıdan. Yani hani canınız çektiyse de çok zor değil. Böyle internette yazarsanız bulabilirsiniz. Dolayısıyla hani dediğim gibi ilk etapta böyle bir Hani bir tedirginlik söz konusuydu. Acaba gelen olacak mı, giden olacak mı falan tarzında. Ancak baktığınızda hani yani 5 üzerinden 3,5-4 alabilir gibi geliyor bana yani. Böyle 5 üzerinden 5 olduğu kanaatinde değilim. Ama izleyebilirsiniz. Yani çok beğenmeyenler de çıkabilir muhakkak. Nedir? Genel duruma bakıldığında hani burada Rusya'nın o Batı'yla yaşadığı konflikti de, çatışmayı da, gerilimi de izlemek pekala mümkündü. Mesela 3 dilde sunum yapıldı. İşte Rusça, İngilizce anlaşılabilir ama üçüncü dil Çinceydi yani. Bu önemli yani, değil mi? Gelişen, değişen dünya konjonktürünü ve Rusya'nın Çin'le ilişkileri bağlamında bakıldığında 22 ülke katıldı. Çok değil yani, neticede sembolik denebilir hatta yani. Ancak bakıldığında da işte Çin'in, Hindistan'ın katıldığını görüyoruz bu açıdan. İşte Amerika'da katılım sağladı ama birazdan geleceğim, biraz farklı bir durum söz konusu. İşte Kenya, Afrika, Madagaskar, Kolombiya, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, nedir işte Mısır falan da katıldı. Böyle bir Arap dünyası, Müslüman dünyaya belli bir ölçüde açılım. BDT coğrafyasında işte Kazakistan, Belarus olsun falan. Sırbistan mesela Avrupa'dan nispeten işte bir ölçüde belki. Brezilya yine BRICS çerçevesinde değil mi? Rusların ilişkilerin iyi 3 aşağı 5 yukarı iyi gittiği ülkelerden biri. Venezuela yine Güney Amerika'dan, Madagaskar, böyle Güney Afrika, Etiyopya hani yine BRICS çerçevesindeki ülkeler denebilir. Böyle son yıllarda Rusya'nın ilişkilerini arttırmaya çalıştığı, işte Batı dışı dünyada açılmaya çalıştığı yerlerden biri, bölgeler, ülkeler arasında bakılabilir. Tabii müzik işi biraz subjektiftir yani. Ama benim demek istediğim mesela ilginç, Amerika'dan da bir şarkıcıyla öncesinde anlaşılmış Brandon Howard isimli bir şarkıcı. Popüler bir isim işte belli ölçüde, tam bilmiyorum açıkçası. Ancak son dakikada birkaç gün öncesinde ailevi nedenler gerekçe gösterilerek katılmayı reddetmiş. Bu bağlamda hani Ruslar apar topar Amerika'dan da işte Trump ABD'siyle aramız iyi gidiyor falan bir şekilde oradan bir şarkıcı bulmuşlar yani. Ekranda gördüğünüz hanımefendi Vasi isminde bir kadın şarkıcı. Ancak bu şarkıcı da hem Amerikan vatandaşı hem Avustralya vatandaşı, elemelerden geçmiş, işte Moskova'ya gelmiş falan. Finale geldiğinde Avustralya bir nota vermiş kendisine. Baskıyı fazla arttırdığı zaman işte son anda da hatta dediğim gibi finale kadar gelmesine rağmen bir anlamda orada geri adım atmak durumunda kalıyor. Hatta salonda da yer almasına rağmen Vasi isimli Amerikalı kadın şarkıcının bu son finalde yarışmaya katılmadığını görmüş olduk. Ancak bir şekilde Ruslar yine Amerika'ya katmaya çalışmışlar. Jüriye Amerikalı bir solisti oraya koymuşlar. Yani Deep Purple ve Rainbow rock grubunun yine solisti Joe Lynn Turner da orada bulunuyormuş. Hani Trump etkisi de bir ölçüde bu Rusların yeniden canlandırdıkları Intervision 2025'te izlemek pekala mümkün oldu. Mesela sıralamaya baktığımızda da bu da çok ilginç. Hani kim kazandı falan diyecekseniz Vietnamlı şarkıcı bir numarada çıktı.
Dık Fuk isimli, yani böyle adın ne, hani what is your name Dık, yani surname Fuk, öyle bir durum söz konusu. Tabii anlamı var mı yok mu bilmiyorum ancak Vietnam'dan da bizleri izleyenlerin olduğunu biliyorum. Arada bazen yorumlar yapıyorlar. Vietnam candır. Selamlarımızı yine göndermiş olalım. Tabii Dık Fuk birinci seçilmiş. Dediğim gibi 30 milyon rubleyi de hediye olarak kazanmış durumda. Hani ben de mi katılsaydım diye düşünmedim de değil yani bu açıdan. Çünkü olağanüstü böyle mükemmel şarkılardan yani bence bahsetmiyoruz bu açıdan. 30 milyon rublenin de 360 bin dolara denk geldiğini bahsetmiş olalım. İlginçti onun böyle kıyafetleri falan. Şu görüntülere bir bakalım. Devam edeceğim.
Chuyện
Vietnamlı yani birinci şarkıcıyı ekrana getiriyorum.
xưa đã có bờ chia xa, thân gây của lá
Evet, yani bambu ağaçlarından falan <laughs> kıyafet mi yapmışlar artık neyse tam bilemem.
mà sao nên lũy nên thơ.
Evet, neyse, izlemek isteyen internette bulabilir. Rusya tarafını normalde Şaman temsil edecekti. Bildiğimiz anlamda Şaman değil. Şaman onun takma ismi. Yaroslav Dronov isimli bir şarkıcı. Rusya'da çok popüler son yıllarda. Rusların Tarkan'ı diyebiliriz yani. Gerçekten böyle efsanevi bir kimlik kazandı. Bir daha önceki yayınlardan birinde de yine Kerim'le Kremlin'de konuştuğumuzu hatırlıyorum. Ve Putin'i de çok destekleyen bir isim Şaman. Ve bu anlamda tabii Kremlin de bayağı seviyor kendisini. Ama fazla milliyetçi diyebiliriz. Popüler böyle şarkılarıyla tanınıyor. Zaten çok o popüler şarkılarından birinin adı da Ya Ruski. Ben Rusum şarkısı. Ama hani Rus'ta üst kimlik olarak kabul edilip hani böyle Türkiye'de de çok vardır ya işte. Hani bütün herkes Türktür yani falan ama işte etnik kimlik ayrımı daha farklı malum. Benzer şekilde Rusya'da da bu tarz tartışmalar çokça. 90'lı yıllarda bir kelime üretilmişti. Rasiyan diye, yani Rusyalı anlamına gelen ama çok tuttuğu da söylenemez. Neyse, o ayrı bir tartışma, oraya girmeyeyim. Ama Şaman da işte bu yarışmaya katıldı ama şöyle bir durum oldu. Şarkısını falan başka bir şarkı söyledi. Jüriye dedi ki sonrasında yani beni değerlendirmeye almayın dedi. Biz misafir, biz ev sahibiyiz falan dedi, yani misafir değiliz. Biraz tabii belki de kendisinin birinci olacağını hani tahmin mi etti yani falan bilemem artık. Ancak diğer tabii katılımcılara göre belki bence de daha iyiydi gibi duruyor. Tabii Rusya ev sahibi olduğu için birinci çıkması çok hoş olmayabilir, yakışık almayabilir. Dolayısıyla orada bir numara çekildi denebilir yani. Rus tarafı hani yarışmaya katıldı ama değerlendirmeye katılmadı. Vietnamlı da öyle dedi zaten. Dık Fuk yani ben dedi yani zaten birinci olamazdım dedi Şaman'da katılmış olsaydı. Dolayısıyla Eurovision'da olduğu gibi çokça hani belli ölçüde Rusya'daki bu nasıl diyelim konjonktürde de Bu siyaset işliyor diyebiliriz. Yani bu göz ardı edilemez. Ama şu ihtimal de yok değil. Yani bir de şimdi orada eğer gerçekten dürüstçe bir sıralama falan söz konusu olsaydı ve Şaman birinci çıkmasaydı da Şaman'ın da karizması çokça da çizilirdi. Yani belki de Şaman hani riske atmak istememişti olabilir ama bu ihtimalin ben daha düşük olduğunu tahmin ediyorum. Tabii ikinci şarkı yarışmasında ikinci şarkıcı veya grup olarak seçildi. Kırgızistanlı işte Trio Nomad diye isimli, yani Trio Nomad işte göçebe demek. Üçlü üç göçebe anlamında, kaçevnik derler Ruslar. Kırgızistan'dan gelen ekip, yani BDT coğrafyasına da orada ikincilik verilmiş oldu. Üçüncü grupta ise, üçüncü olarak ise Katar'dan nasıl diyelim bir yine hanımefendi seçilmiş. Üçüncü olarak da yine Arap dünyasına, Körfez dünyasına Rusya'nın bir şekilde ilişkilerini geliştirmeye çalıştığı bir ülkeye gitti. Huva Dua Anta isimli. Neyse ekrandaki hanımefendiye verilmiş oldu. Yani aslında bakıldığında şunu demek istiyorum. Hani birinci Vietnam Asya'dan, ikinci işte BDT coğrafyası Kırgızistan, üç Katar Arap dünyası. Dolayısıyla hani kıtalar arası, medeniyetler arası eşit dengeli falan dağılım şeklinde böyle bir dağıtım yapılmış oldu. Yine benzer yani Eurovision'da da olduğu gibi denebilirsiniz ama o nedir? Bu Rusya'nın yakın olmaya çalıştığı ülkeler. Hani bu şarkı yarışmalarının biraz da amacı hani siyasette zaten işin içine girdiği için böyle siyasi mesajlar da veriliyor. Sadece böyle iyilik, güzellik, kavga etmeyelim, kavga etmeyelim işte dünya hepimize yeter mesajlarının da ötesinde bu tarz siyasi hafif ayarlamalar yapılıyor. Kapanış meselesinde Intervideni'ye mesela Rus şarkıcı ekranda gördüğünüz hanımefendi Polina Gagarina. Ya zaten ilk şarkıda da onu dinlemiştik videonun başında. Onun A Million Voices denilen isimli bir başka şarkısı var. Milyonlarca ses anlamına gelen. Onu normalde 2015 yılında Eurovision'da söylemişti Polina Gagarina. Hatta orada ilk kez rekor sayıda oy kazanıp Rusya 2015'teki Eurovision yarışmasında ikinci seçilmişti. Yani bu şarkı Rusya'ya ikinciliği getirmişti. Ve bu anlamda hani Rusya orada da bir mesajını vermeye çalıştı denebilir. Hani demek istediğim nedir? İşte milyonlarca sesi, hani Million Voices'ı biz Moskova'dan, hani Avrupa'dan aldık, Moskova'ya getirdik, Moskova'dan dünyaya başka bir müzik festivaliyle diyor. Hani bir anlamda sesimizi duyurmaya çalışıyoruz, mesajı vermeye gayret ettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla çok uzatmayacağım ben pazar pazar. Burada 3 meseleyle altını çizelim, bitirelim isterseniz. Nedir? Bütün bunlar tabii yumuşak güç politikasının bir enstrümanı olarak değerlendirilebilir. Rusya Batı ile yaşadığı krizden dolayı Batı dışı dünyaya yönelik yumuşak güç enstrümanları onları daha etkili bir şekilde, efektif bir şekilde keşfetmeye başladı. Öğrenmeye çalışıyor daha yakından. Rusya açısından bakıldığında böyle bir durum söz konusu. Özellikle küresel güney ülkelerine yönelik oralarda ve batıda da belli ölçüde artık ne kadar mümkünse tabiri caizse dostlarının sayısını arttırmaya çalışıyor diyebiliriz. Ancak batıdan dışlanmış olsa da bu anlamda bir şekilde batı dışı dünyada kendine yer bulmaya çalışıyor. Bu yeni jeopolitik gergin ortamda bir anlamda kimliğini Ruslar, Putin Rusyası, Rusların Rusya dünyasının veya Rusya'nın kimliğini yeniden inşa etmeye çalışıyor. Ancak bunu yaparken de tabii ki geçmişten, Sovyetlerden, Sovyetlerin tecrübesinden de bence işte burada da gördüğümüz üzere çokça istifade ediyor diyebiliriz. İkinci söylemek istediğim mesela bu şarkı yarışmasında Intervideni'de bütün şarkıcılar böyle kendi dillerinde hani şarkılarını söylediler. Rusya'nın bu çokça dillendirdiği o birkaç yıldır özellikle savaşla birlikte egemenlik vurgusuyla bu %100 örtüşüyor. Zaten Putin de bir mesaj yayınladı. Hep orada da egemenlik vurgusu falan vardı. Yani biraz burada şunu yapmaya çalışıyor. Yani biz Batı gibi değiliz. Batı gibi Batı kültürünü, dillerini başkalarına empoze etmiyoruz. Herkes İngilizce falan. Yani böyle bir zorunluluk yok belki Eurovision'da. Ancak dediğim gibi hani o tarz daha böyle herkes kendi dilinde falan konuşsun, şarkılarını söylesin. Hani başkalarını değiştirmeye çalışmıyoruz gibisinden bir yaklaşım. Tabii bu yani Rusya bunu Batı'ya karşı böyle bir söylem geliştiriyor. Ancak hani Ukrayna'da olsun, Ermenistan'da işte Azerbaycan'la yaşanan krizde veya işte kendi arka bahçesi olarak gördüğü coğrafyada Rusya neticede yani egemenliğe ne kadar hani eleştirdiği kadar veya saygı duyuyor mu? Ne ölçüde saygı duyuyor? Kendi arka bahçesinde Rusya çok kutuplu dünya tasavvuruna ne şekilde hazır? Bunun zaten tartışmasını da bir başka videoda yaptığımızı iyi hatırlıyorum. Neyse yani dolayısıyla bunlar ayrı tartışmalar. Ancak hani Batı'ya yönelik, Batı'ya karşı eleştirel o söylemini bir anlamda burada onun reklamını veya bir şekilde onun egemenlik vurgusunu yaparak onu temellendirmeye çalışıyor diyebiliriz. Tabii herkes kendi dilinde falan şarkı söylüyor. Yani çoğulcu bir dünya, işte çok kutupluluk vurgusunu bu Intervideniye'de bunun üzerinden vermeye çalıştığını dediğim gibi söyleyebiliriz. Artık hani China'da var, Kitay'da var, işte Rusça Çin'de var diyor, işte Madagaskar'da var falan. Yani bütün yani Batı bloku veya NATO, ben istediğim zaman istediğim gibi sınırlarımı veya istediğim ülkeye üye yaparım. Dolayısıyla beni Rusya'nın güvenliği ilgilendirmez falan tarzında böyle değil de diyor. Yani benim de kendime göre güvenliğim var, egemenlik falan sadece Ukrayna'nın değil, benim de bu dünyada söyleyeceğim lafım var. Herkesin söyleyecek lafı vardır falan. Bunlar söylem düzeyinde bakın da çok tatlı güzel ifadelerdi. Ama herkese yönelik bu eleştiri tabii ki getirilebilir. Bundan Rusya'da azade değil kesinlikle. Özellikle kendi arka bahçesi olarak gördüğü yerde. Tabii üçüncü burada vurgulamak istediğim benim O da bu şarkı yarışmasında da yine geleneksel değerlere böyle bayağı bir fazlaca vurgunun yapıldığını gördük. Özellikle kadın erkek ilişkileri bağlamında falan hani LGBT bireyler bu anlamda yoktu. Bu Intervide'ni temsil edilmediler. Ve Rusya'nın böyle çokça aile değerleri vurgusu var şu son yıllarda. Hani Rusya'nın aile anlamında da kavramı bağlamında da yaşadığı birçok sorunlar söz konusu. Ancak bir şekilde bu LGBT zaten Rusya'da o hareket yasaklı hareket, ekstremist hareket olarak kabul edilmişti geçtiğimiz yıllarda. Ve mesela bu şarkı sırasında da işte Rusya'nın popüler yine isimlerinden diyelim Yekaterina Mizulina orada mesela öyle söyledi. Yani bu şarkı yarışmasında Vietnam belki birinci oldu ama aslında dedi geleneksel tradisyonel mir, yani geleneksel dünya dedi bir anlamda birlik olup birinci çıktı dedi yani ve bu anlamda işte Eurovision'daki gibi biz işte sakallı kadınlar, ne bileyim işte etekli veya işte elbiseli falan böyle erkekler görmüyoruz burada dedi. Bu tarz böyle onu vurguların yapıldığını görüyorsunuz bir anlamda. Böyle saçma sapan hatta ifadeler falan kullandı. Bu anlamda hani müziksel anlamda bunun notunu uzmanları versin, gurmanları versin dedi. Ancak siyasi açıdan bakıldığında dedi biz burada çok dengeli mesajlar veriyoruz diye de yine Putin'e de oldukça yakın, Putin'in de böyle politikalarını iç siyasette özellikle destekleyen bir isim Yekaterina Mizulina. Onun bu şekilde vurgu yaptığını da görmüş olduk. Dediğim gibi aile yapısını hani kadın erkek bağlamında bunu anayasasına da geçirmişti 2020 yılındaki değişikliklerle. Bunu bizzat böyle yani korumaya çalışıyor siyasi bağlamda ama birçok bu anlamda aile açısından hani Batı'da olduğu gibi Rusya'da da farklı farklı sınavlardan geçiyor yani, ama geleneksel değerlerin vurgusunu yaptığını çokça görüyoruz ve bu şarkı yarışmasında da Rusya yönetenler açısından bunun yapılması önemliydi. Putin böyle çok çocuklu ailelerle Rusya'da zaman zaman buluşur, bir şekilde mesaj vermeye çalışır Rusya toplumuna. Hani zaten 4 çocuğu olan mesela Rusya'da savaşa hani hiç gitmez yani, daha doğrusu çağrılmaz öyle söyleyelim. Öyle bir yani 4 veya 4'ten fazla çocuğunuz varsa Rusya'da hani 5. Dünya Savaşı da çıksa yani böyle sizi asker almazlar. Çünkü bayağı 4 böyle hani kutsal baba anlamına geliyorsunuz. Yani erkekleri kastediyorum. Anneleri zaten almazlar da kastettiğim yani burada erkekler orada kutsal baba dediğim gibi o konumuna yerleşmiş oluyorlar bu anlamda. Tabii mesela Putin'in bir mesajı var dediğim gibi Intervidenie dediği bu şarkı yarışması tüm dünyanın ve kültürlerinin geleneksel değerlerinin birleştiği, bütünleştiği, yeniden canlandırıldığı yer diye de bu anlamda söylemiş oldu o konuşmasında. Benim söyleyeceklerim tabii bunlar. Intervision yarışmasının önümüzdeki yıl Suudi Arabistan'da yapılacağı duyuruldu. Tabii müziğe olan ilginiz varsa orayı da takip etmenizi salık veririm. Ancak bir anlamda bir fikir vermesi açısından Rusya'nın kendi içerisinde yaşadığı dönüşüm, Batı dışı dünyada kendisine bulmak, yani orada kendisini yerleştirmek istediği konum açısından bence önemliydi. Farklı bir konuyu ele almış olduk. Abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Bildirimleri açın, paylaşın, beğenme tuşuna basın lütfen ve yorumlarınız çok kıymetli. Bekliyorum. Yazarsanız sevinirim. Sevgi ve sağlıcakla kalın. İyi geceler, <laughs> iyi günler dilerim. İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.